Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun. 16. Bölüm. Kureyş karşı çıkıyor.
Beni yarattığım kişiyle baş başa bırak. Ona bol mal ve gözü önünde duran oğullar verdim. Kendisine alabildiğine imkanlar sağladım. Sonra da o hırsla daha da arttırmamı umar. Hayır, umduğu gibi olmayacak. Çünkü o bizim ayetlerimize karşı inatçıdır. Ben onu dimdik bir yokuşa sardıracağım. Çünkü o düşündü taşındı, ölçtü biçti. Kahrolası nasıl da ölçtü biçti. Yine kahrolası nasıl ölçtü biçti. Sonra Kur'an hakkında derin derin düşündü. Sonra yüzünü ekşitti. Kaşlarını çattı. Sonra arkasını döndü ve büyüklük taslayıp şöyle dedi. Bu ancak nakledile gelen bir sihirdir. Bu ancak insan sözüdür. İslam'ın ilk günlerinde Peygamber Efendimizin etrafındakiler sık sık gruplar halinde Mekke'nin dışındaki yerlere gider ve kimseye görünmeden cemaatle namaz kılarlardı. Fakat bir gün birkaç putperest onlar namaz kılarken yanlarına geldi ve onlarla alay etmeye başladı. Sonunda karşılıklı çatışma çıktı. Sa'd kafirlerden birine vurdu ve onu yaraladı. Fakat o günden sonra Allah aksini emredinceye dek şiddetten kaçınmaya karar verdiler. Çünkü vahiy sürekli olarak peygambere, dolayısıyla da müminlere sabrı tavsiye ediyordu. Bu olay iki taraf için de bir istisnaydı. Çünkü Kureyş'in tümü Peygamberimiz onu açıkça tebliğ ettikten sonra bile İslam'a hoşgörü gösteriyordu. Bu hoşgörü dinin kendi tanrılarına, ilkelerine ve kökleşmiş geleneklerine karşı çıktığını fark etmelerine dek devam etti. Bunun farkına varır varmaz bir grup Ebu Talib'e gitti ve Peygamberimizi şikayet etti. Ebu Talip onlara yatıştırıcı bir cevap verdi. Fakat onun hiçbir şey yapmadığını görünce tekrar gelip şunları söylediler. Ebu Talip, senin bizim için kıymetin büyük. Senden kardeşinin oğlunu kontrol altında tutmanı istedik. Fakat sen yapmadın. Babalarımızın hor görülmesine, tanrılarımızla alay edilmesine dayanamayız. Ya onu engelle ya da biz her ikinize de savaş açalım. Ebu Talip büyük bir üzüntü içinde yeğenine haber gönderdi. Yanına geldiğinde ona kendisini tehdit ettiklerini söyledi ve "Kardeşimin oğlu, kendini ve beni koru. Bana taşıyabileceğimden fazla yük yükleme," dedi.
Fakat Peygamber Efendimiz ona şu cevabı verdi. Allah'a yemin ederim ki benim bu yolu bırakmam için güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler, Allah dinini zafere ulaştırmadıkça veya ben bu yolda harap olmadıkça bırakmam. Daha sonra gözlerinde üzüntü belirtileriyle ayağa kalktı. Bunun üzerine amcası onu geri çağırdı ve şöyle dedi. Kardeşimin oğlu, git ve istediğini yap. Çünkü yemin ederim seni hiçbir konuda yüzüstü bırakmayacağım. Sözlerinin Ebu Talip tarafından yerine getirilmediğini görmelerine rağmen Kureyşliler yine de onun yeğenine doğrudan saldırmakta tereddüt ediyordu. Çünkü Ebu Talip kabilesinin şefi olarak onu koruyabilecek güçteydi. Bu yüzden ilk olarak Mekke'de hiçbir koruyucusu bulunmayan ve Müslüman olan zayıf kişilerle uğraşmaya karar verdiler. İnanmayanlar o günlerde birlikte meselenin özünü tespit etmek için bir danışma kurulu oluşturdular. Durum çok ciddiydi. Hac zamanına kısa bir süre kalmıştı ve insanlar Arabistan'ın her tarafından Mekke'ye geleceklerdi. Kureyşliler konukseverlikleriyle meşhurdular. Onlar misafirlerine sadece yiyecek ve içecek ikram ettikleri için değil, her geleni tanrılarıyla birlikte kabul ettikleri için misafirperver görülüyorlardı. Fakat bu yıl hacılar Müslümanların putları hor gördüğünü fark edeceklerdi. Böylece çoğu bir daha Mekke'ye gelmeyecek, bu da hem ticarete hem de mescidin koruyucularının şerefine ve haysiyetine zarar verecekti. En kötü ihtimalse Arapların birleşerek Kureyşlileri Kabe'den çıkarmaları ve orayı başka bir kabilenin kontrolüne vermeleriydi. Yani Mekke'ye gelen insanlara Muhammed'in Kureyş'i temsil etmediği söylenmeliydi. Onun peygamber olduğunu yalanlayacaklardı. Fakat bu insanları Peygamber Efendimizin sözlerini dinlemeye dolaylı bir şekilde teşvik ediyordu. Çünkü onlar da merak edip kendileri karar vermek isteyeceklerdi. Bunun yanı sıra insanlara söylenecek başka şeyler de olmalıydı. İşte Kureyşlilerin zaafı buradaydı. Bazıları onun için deli demeyi uygun buldu, bazılarına göre ise o bir kahin, bir şair veya bir büyücü olmalıydı. Bu sıfatlardan hangisinin hacıları daha çok etkileyip ikna edebileceği konusunda kabilenin en etkili adamı olan Velid'e danıştılar. Velid bu sıfatların hedeften uzak olduğunu söyledi. Fakat ikinci bir kez düşündüğünde söz konusu adamın bir büyücü olmasa da büyücülerle ortak bir noktası olduğuna karar verdi. O bir adamı babasından, kardeşlerinden, karısından, hatta tüm ailesinden ayırma gücüne sahipti.
Bu tavsiyeye uymaya karar veren Kureyşliler, Mekke'ye ulaşan tüm yolları kesip herkesi bu konuda uyarmaya karar verdiler. Çünkü onlar Peygamber Efendimizin insan kazanmada nasıl başarılı olduğunu biliyorlardı. İslam'ı anlattığı konuşmalar yapmaya başlamadan önce o Mekke'nin en sevilen adamı değil miydi? Sözleri de görünüşü de etkileyiciliğini kaybetmemişti.